Lan şerefsiz!
Yapmayın, acıyın lütfen.
Sen de kimsin ya?
Ben kat görevlisiyim.
Özür dilerim birader, ben seni Haluk sandım.
Haluk Atakan'ı mı bekliyorsunuz?
Evet, o şerefsizi bekliyorum.
Gece gelmedi o.
Bak dinle beni. Gelince ona de ki, Ömer Yelkenci senin peşinde. Onu bulduğum yerde ellerimle parçalayacağım.
Fakat
Sus kardeşim sus. Sadece dediğimi yap, tamam mı?
polise haber vermeliyim.
Baboş koş Bediyari.
Bediye. Ula.
Baboş Bediyari koş. Baboş Bediya.
Bediye. Bediye. Bediye.
Ula, ula benimki de çalıyor. Ruhumun bodyguardı. Aşiretimin imparatoriçesi ne yapıyorsun?
Alo. Bediye Hanım. Ben Hulusi Kaypakoğlu.
Aşkım bugün ne yapmak istiyorsan?
Acaba diyorum sizinle buluşabilir miyiz Bediye Hanım?
İyi, Elise gelip seni alırım kurban.
Ne? Nereye gitmek istiyorsan? Ha, anlıyorum evet. Aha. Ben de severim ha.
İyi öpeyim kurban. Adı İzmit pişmaniyesi gibi ağızda dağılan kadın.
Ya çok güzel konuşuyorsun. İki laf da buraya etsene ya.
Bediye.
<laughs> Tamam görüşürüz Bediye. <laughs> Ula, oynama.
Bediye. Bediye.
<laughs> Ula, ula.
Ula seni arayan olmuş Şirin Panda.
Yok. Aha, ha, ha.
Aha.
Oldu. Alo. Fatma. Ha buyurun, yanlış numara, yanlış.
Fatma buradayım kurban Fatma.
Burada, burada.
Anladın değil katanam. He he benim Seyfo.
<laughs>
Ne? Ne? Nikah dairesine gün mü alacaktık? Tamam anladım katanam, tamam. Tamam baş üstüne katanam. Tamam onların da selam var katanam. Ha he.
Hadi yarışak oraya.
Hadi yarışı.
Hadi.
Hadi.
Yürü.
Hadi.
Baboş. Ula baboş bu oğlu. Baboş.
Ula.
Baboş. Mevsim bahar olunca, aşk gönüle dolunca, sevenler kavuşunca, yaşamak ne güzel, yaşamak ne güzel.
Mevsim bahar olunca, aşk gönüle dolunca, sevenler kavuşunca, yaşamak ne güzel, yaşamak ne güzel.
Ulan! <laughs> Ne güzel öyle değil baboş. Üçümüz de aşıkız he.
Evet evlatların lordi, ben aşık oldum, ben melankolik oldum.
Ben aşık mıyım bilmeyen bilo.
Manyak manyak konuşma ulan. Aşıksan oğlum. Aşıksan
Aşıksın.
Evet aşıksan ulan. Peki. Siz öyle değilseniz ben de herhalde aşıkımdır o zaman.
Aşık. Ve bugün gidip nikah dairesinden gün alacaksın.
Anlıyorsan?
Fakat Bilo, fakat Hulusi Baboş, ben duygularımdan biraz daha emin olmak isteyem.
Lan şimdi bir çakarım elimin tersiyle. Ha.
Duygularından emin olmak istemiş. Hele tipe bak.
Ha.
Ulan sen duygularından eminsen.
Ha. Ha.
Peki.
Şşt, en azından biz eminiz. <laughs>
Durma lan öyle masum masum. Sahte kerpanda gel.
La gidip Fatma'yı alacaksın.
Nikah dairesine gideceksin.
Gitmem yok. Gideceksin. <laughs>
Gideceksin. <laughs> Akşam da yemekte Esra'ya gideceğiz anlıyorsan.
Ha.
Komple. Sen, Fatma, ben, Baboş, Baboş'un yeni aşkı neydi hadi?
Hadi ya. Hadi ya.
Fatma.
Esra!
Hadi ya.
Fatma.
Esra!
Hadi ya yapma lan ben.
Rahmetli eşim Payidar'ın rekoru 5'te 5'ti efendim.
Ya. <laughs>
Ah!
Bu bir. Doldursana ha. <laughs> Gördün mü? <laughs> Bu iki. Doldur ha.
Fena değilsiniz Hulusi Bey.
Şehir çocuğum oğlum. Ölüm kusara.
Anlamadım, ne o?
Ben devam edeyim.
Bravo.
Teveccühünüz ha. Doldurasın ha. Hadi ya. Hadi ya. Hadi ya.
Rahmetli her şartta, her şartta hedefi vuruyordu efendim.
Ya. <laughs> Ben de.
Hulusi Bey, daha sonuncuyu vuramadınız ama. <laughs>
Hadi ya.
Sizden çok hoşlanıyorum Hulusi Bey. Vuramadınız, vuramadınız.
Ama benim dikkatimi dağıtırsan ha.
Nikah için gün almaya gittiğimize inanamıyorum Seyfo.
Ben de.
Göreceksen seni çok mutlu edeceğim Seyfo.
Ezme, ezme.
Anlamayayım.
Evet diyem aşkım, beni çok mutlu edeceksin.
Tam 10 çocuk isteyem Seyfo.
Çüş.
Evet taksici kardeş, sana katılayım. Çüş.
Neden kabalaşıysan Seyfo?
Ya aşiretimin katanası, senin gibi selvi boylu birine ben yaparım böyle. Hiç olur öyle şey.
Ya sen bana sabır ver ya Rabbim.
Sonra baba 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 böyle eğildim ve pa! <laughs>
Bravo.
Ya, 3'te 3 ha. <laughs>
Yaşa be Hulusi Baboş.
Yakala kirve.
Sağ ol Bilo.
Afiyet olsun kurban yarasın.
Kirve 24 saat buraya gözlüyor ha Seyfo.
He, gözlüğü katanam gözlüğü.
Ulan dinlesenize beni camışı çocukları.
Sana diyor ulan kıvrak.
Ya Bilo dinleyem görmeyeyim sen.
Kesin ulan! Kesin!
Allah Allah.
Ha. Sonra dördüncü defa tüfeği doğrulttum.
Köfte var mı?
Hay senin köftene şimdi ha.
Dikkat et kirve. Salçalıdır ha.
Thank you.
Ha.
İngilizcesini geliştirmiş.
He kurban.
Ulan beni dinleyin ulan.
Dinleyik baboş.
Tam nişan almışım. Gez, göz, arpacık. O anda yelpazesiyle göbeğime dokundu.
Ulan!
Ula.
Esat insan baboş.
Esat diyorum tabii evlatların lordi.
Baboşların imparatoru.
Sonra ne oldu Hulusi baboş?
Ne olacak? Pat!
Dörtte dört ha baboş.
Ha.
Tavuk isteyen?
Ben yerim.
Ha.
Al ulan ye tavuğu sal göbeği aşiretimin kirvesi.
Thank you Bilo.
Ha bak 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 bak. Şimdi geldik beşinciye.